Zahit bizi tar eyleme, hay hay hak ismin okur dilimiz ey canım, ey canım, hak ismin okur dilimiz eyvallah, ey, ey dost.
Burada Blaze çubuğu da olacaktı. Nerede lan bu? Ulan buradaki Blaze çubuğunu kim alır ki? Ah, sabah olmadı mı daha ya? Berkay sen misin? Oha. Lan öldüğünü gördüm ben senin. İyi misin?
Ömer,
Bak. Efendim.
şu anda senin rüyandayım ve fazla vaktim yok.
Ne?
Ömer bak, tamam ben öldüm, kabul. Zaten bunu değiştirecek hiçbir şeyimiz yok elimizde. Ve o canavarı sen burada öldüreceksin.
Burası neresi?
Ne gerek var ki?
Peki canavarı nasıl öldüreceğim ben?
Ömer, o senin elinde. O kömür ağacını hatırladın mı?
Hatırlıyorum.
O sana ne demiştik bileş çubuğuyla ilgili?
İstediğin amaçla kullanabilirsin.
Fakat sen onu suya değil lava düşürdün ve onu daha çok güçlendirdin.
Evet.
O sen ona vurduktan sonra gücünü kaybetmişti. Ama lavda tekrardan topladı.
Yani şimdi suya mı düşüreceğim?
Ömer, o kadarını ben bilmiyorum ama onu lava sakın teşvik etme.
Elimden geleni yaparım.
Kendine bak.
Berkay, yine görüşeceğiz mi? Lan bu o köprü değil mi? Bura o köprü galiba. Madem onu burada yeneceğim, bir not bırakayım da buraya gelsin. Canavar.
Sen salaksın biliyorsun değil mi?
Sen bana salak diyecek konumda değilsin. Dayım sana biliyorum.
Arkana bak. Arkana bak. Adam olacaksın.
Beni öldürebilirsin ama intikam ruhum yaşayacak.
Ha tamam. Geldiğimde cesedini göreceğim.
Mertcan! Mertcan!
Aa, Ömer.
Mertcan iyi misin?
Aa, ölüyorum ben de.
Mertcan ölme. Mertcan bir sen kaldın zaten.
Aa, Berkay da mı öldü?
Evet.
Aa, ben de ölüyorum.
Şerefsiz onun canını da aldı.
O Blaze çubuğunu almalısın. Onu ben almıştım.
Nerede?
Arkalarda bir yerlerde, sonra bakarsın, ölüyorum ben, bana bak.
Tamam.
Aa.
Mertcan. Mertcan. Hayır. Mertcan.
Mertcan da öldü. O lanet yaratık yüzünden yalnız kaldım. Berkay da, Mertcan da. Bu ne? Yaratık. Seni öldüreceğim. Ama ilk önce bulmam lazım. Bu kan izleri ne? <laughs> Öleceksin. Kafanı koparacağım. Mertcan'la Berkay'ın intikamını alacağım. Burası çok pis kokuyor. Canavar!
Gene mi sen?
Gene ben ya. Arkadaşlarımı öldürdün.
Ne sandıydın?
Ben kaldım.
Sen de öleceksin. Ama daha sonra.
<laughs> O biraz zor.
Ne gülüyorsun lan?
Geçen sefer de böyle bir yerdeydik değil mi?
Yo, hiç öyle bir yerde değildik. Başka bir yerdeydik. Köprüdeydik.
Yani sen öldüğünde.
Yo, ölmedim. Ben daha da güçlendim.
Demek lava düştüğünde güçlerin yenileniyor ha?
Evet, komik mi?
<laughs>
<laughs>
Aslında biraz ironik.
Come on, come on.
<laughs> Gel bakalım.
Sen gel lan. Ne geleceğim?
Onu öldürdüm. Öldürdüm. Ağaç. Sana çok teşekkür ederim. Özellikle de onları buraya getirdiğin için. Evet. Onlar öldüler belki ama hissediyorum. Hala benim yanımdalar. Evet. Canavarı yenmeme yardım ettiğin için teşekkür ederim. Asker, artık gidebilir miyiz? Tamam.
Sevgili halkım. Öncelikle size selam olsun. Belki size ahmak gibi görünebilirim. Hiçbir şey yapmadan bu tahta geçmiş gibi görünebilirim. Fakat bilmenizi istediğim bir şey var. Ben bu yolda arkadaşlarımı, dostlarımı, kardeşlerimi feda ettim. Berkay, Mertcan ve ben birbirimize geri dönmemek üzere söz verdik. Bu işin içinden birlikte çıkacaktık. Bu krallığı birlikte kuracaktık ve koruyacaktık. Kardeşlerimi o canavar öldürdü ve elimdeki her şeyi feda ettim. Ve biz o canavarı yok ettik. Bu tahta basit bir şekilde çıkmadım. Bilmenizi isterim. Bana olmasa da bastığınız yerlerde canını verenlere saygınız olsun.